1987 bu yılı dile getirdiğimde ne geliyor aklınıza? Evet, tam da o yıl İstanbul'u esaret altına alan bir kar yağışı gerçekleşti. 1987 yılının 3 Mart'ı 4 Mart'a bağlayan gece Balkanlar üzerinden gelen soğuk hava kütlesi önce İstanbul'u ardından tüm yurdu etkisi altına almıştı. O tarihte yağan kar adeta hayatı felç etmişti. Kar kalınlığı 4 metreyi geçmiş, hava sıcaklığı ise -4 dereceleri görmüştü. Kar yağışı o kadar yoğun olmuştu ki 2 hafta boyunca okullar tatil edilmiş, çalışanlar ise iş yerlerine gidememişti. Bu süreçte yiyecek bulmak zorlaşmış, en önemli besin maddelerinden ekmeğin ve bir ev için olmazsa olmaz olan tüpün fiyatlarında da ani değişimler olmuştu. İstanbul'u etkisi altına alan kışlar dediğimizde akıllara 1987 kışı gelir ve o günleri görenlerin dilinden şu cümleler dökülür. Kar, fırtına ve tipi esir almıştı bizi. Günlerce elektriğimiz, suyumuz yoktu. Ekmek bulamıyorduk. Okullar 2 hafta tatil olmuştu gibi ifadeleri dile getirmişlerdi. Kar yağışının ardından Belgrad Ormanı'ndan geldiği düşünülen kurtlar bile şehre inmişti. Şu anki İstanbul Havalimanı'nın bulunduğu yerdeki aç kalan kurtlar da mahalle aralarında geziyordu. Ok Meydanı, Levent, Etiler ve Gültepe gibi yerlere aç kurtların ineceği düşünülerek çelik yelekli polisler avcılarla birlikte devriyeye çıkmıştı. O dönemin İstanbul Valisi Nevzat Ayaz, temel gıda ve gerekli ihtiyaçları karşılayan özel kuruluşlar haricinde hiçbir iş yerinin açılmamasını ve vatandaşların dışarı çıkmaması duyurusunda bulunmuştu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Bedrettin Dalan ise son yüzyılın en ağır kış şartları sözleriyle bu zor günleri dile getirmişti. Yakıt ve un stoklarımız yeterli, telaşa gerek yok açıklamasında bulunarak vatandaşları telaş yapmamaları adına ve stokçuluğa karşı uyarıda bulunmuştu. O tarihlerde gerçekleştirilecek olan Beşiktaş-Dinamo Kiev maçına Ali Sami Yen Stadı'nın yetiştirilebilmesi için kar temizleme çalışmalarına Sabri Sandıklar, Süleyman Seba ve Beşiktaş Belediye Başkanı Mümtaz da katılmıştı. Hayat adeta durma noktasına gelmişti İstanbul'da. Kimse 1987'den sonra böyle yoğun bir kar fırtınası görmedi. Kar fırtınası 14 Mart'ta bitti ancak o kadar çok yağmıştı ki karın yerden kalkması bir ayı bulmuştu. Bir ay içerisinde karlar erimeye başlayınca da seller, buzlanmalar ve sarkıtlar oluşmuştu. Bu durumda yine ufak çaplı facialara neden oldu. İstanbulluların o güne kadar hiç bu kadar şiddetli bir şekilde görmedikleri kar yağışı gazete manşetlerinden de uzun süre inmedi. Anadolu'da dile getirilen Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır atasözü 1987 kışının Mart ayında yaşattıklarına dair söylenebilecek sözlerdendir.